Jüpiter'in horoskopta bulunduğu ev, kişinin kendini şanslı, güçlü ve özgür hissettiği, maddi manevi geliştiği, çeşitli fırsatlarla karşılaştığı, başkalarından yardım gördüğü alanları gösterir. Jüpiter horoskopta 11. evde ise kişinin hayattaki gelişme imkanının ve anlam arayışının sosyal gruplar, arkadaşlıklar, yeni projeler ve hedefler yoluyla olabileceğini gösterir. Bu konumdaki Jüpiter çok olumludur. Sosyal yaşamda başarı verir ve kişinin birçok arkadaşı olabilir. Arkadaşları toplumda öne çıkmış, eğitimli, yüksek sınıftan kişiler de olabilir. İyi yaşamayı severler ve buna rahatlıkla ulaşabilirler. Çeşitli gruplarda, organizasyonlarda, kulüplerde ve felsefi toplantılarda başarılı olabilirler. Sezgileri güçlüdür. Geniş vizyonları ve iyimserlikleriyle geleceğe güvenli bakarlar. Geniş bir aileye de sahip olabilirler. Politikayla ilgilenebilirler ve bu alanda başarı elde edebilirler. Arkadaşlarda ve arkadaşlıklarda ve organizasyonlardan çeşitli yararlar sağlayabilirler. Eğer sert açılar varsa Jüpiter burada gerçekleşmesi zor hedefler ve hayaller de verebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz